Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayanlara hatırlatma yapmak isterim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bugünkü konum yerel seçimler. Yerel seçimlerdeki adayların verdikleri sözler. Genel olarak eleştirilerimi, iyi şeyleri elbette, pozitif şeyleri, olumlu şeyleri de burada konuşmak istiyorum. Sadece olayların veya adayların olumsuz taraflarını dile getirmek istemiyorum. Bunlar elbette bol keseden şimdi söz veriyorlar. Keşke sözlerinde durabilseler, güzel şeyler söylüyorlar ama en iyi örnek İmamoğlu, bakın verdiği sözleri hatırlamıyor. Bunu hepiniz de görüyorsunuz. Onun sebepleri elbette vardır. Çünkü imaj için yapılmış bazı yazılar eline tutuşturulmuş, reklam videoları yapılmış ve o videolarda söylediklerini hatırlamıyor. Halbuki çok iyi hatırlaması lazım. Çünkü bunlar verdiği sözler ama o öyle düşünmemiş. O söylediklerini başkalarının yazdığı işte o video için reklam amaçlı cümleler olarak düşünmüş muhtemelen. Neyse, elimde benim bir seçim reklamı var. Broşür gibi bir şey var. Hangi partinin olduğunu söylemek istemiyorum. Reklam olmasın veya olumsuz o partiyi karalıyor anlamına da gelmesin diyerekten söylemiyorum. Önemli değil parti ismi. Genelde bu adayların verdiği sözler hakkında ben arkadaşlar konuşmak istiyorum bir kere. Şöyle bir göz attım. Beraber göz atalım. Göstermeden göz atmak istiyorum. Didim'le ilgili elbette bu. Didim'le ilgili cazibe merkezi olacak teleferik projesi demiş. Elbette bu artı bir değer katar Didim'e ama öncelik olarak bu mudur bilemiyorum. Otogar projesi demiş, zaten bu söylenmeden, proje haline getirilmeden belediyenin yapması gereken bir şeydi. Şimdiye kadar neredelermiş onu da sorarım. Gene mesire alanları, çadır ve karavan, karavan kamp alanları. Gene Didim biliyorsunuz turistik bir yer olduğu için hiç yakışmıyor bunların eksik olması. Pazar yerleri modernize edilerek kapalı pazar yerleri projesi demiş. Vallahi gene şimdiye kadar niye yapılmamış?
Onu da ben düşünüyorum. Parklar, şuraya buraya parklar. Bu zaten belediyelerin otomatik işi. Bunların proje haline getirmeye bile gerek yok. Seçim sözü vermeye bile gerek yok. Burada meslek edindirme projesi, kurslar açacakmış. Şimdiye kadar gene sorarım, neredeydiniz gençlerimiz için? Peki bunları meslek edindiriyorsunuz, iş yeri düşündünüz mü? O da eksik. Kreş projesi, Türkiye'deki kreşler gördüğüm kadarıyla hepsi öyle değil elbette. Çocuk bakım merkezi gibi bir şeye, çocuk dadılarının olduğu bir yer. Çünkü oradaki öğretmen denilen kişiler öğretmenlikle alakası olmayan, çoğunluktan bahsediyorum, kişiler, vasıfsız kişilere çocuk bakmayı dadı gibi koyuyoruz arkadaşlar. Dadı bile ondan daha seviyelidir diye düşünüyorum. Tekne seferleri, e, ulaşım, deniz kenarındayız. Bunun da olmaması şimdiye kadar hayret verici. Market zincirleri yapacakmış. Bu belki en sona kalmış olabilir. Kendi belediyenin yapması gerekenlerden bir tanesi değil, öncelik değil. Spor merkezi projesi, bu da gene belediyenin yapmaması şimdiye kadar düşündürücü. Seracılık geliştirme ve yaygınlaştırma projesi. Bu konu hakkında hiçbir şey diyemeyeceğim. Üretelim, üretmeye ben her zaman için destek veririm. İşte mahalle parkları, altyapı projesi, bisiklet yolu demiş sekiz kilometre. Bu sekiz kilometrelik bisiklet yolu olmaz. Bisiklet yolu demek yurt dışında bisikletle başka bir yere ulaşım alternatifi demek. Sadece karayolu demek değil. Aynı deniz yolu, demir yolu, hava yolu, karayolu ve bisiklet yolu, bunlar bu şekilde düşünülür. Bizler maalesef burada da görüyorum, bisiklet yolu sanki zevkine gidip iki tur atıp geleceğiz, spor yapacağız olarak hala da anlaşılmasını ben anlamış değilim. Yurt dışını iyi gezin arkadaşlar, bu arkadaşlar. Böyle üç beş kilometrelik bisiklet yolları yoktur gördüğünüz yerlerde. Hayvan barınağı projesi arkadaşlar, bu hayvanlar sorun ülkemizde. Elbette bu sorun bitmez. Belediye topluyoruz topluyoruz bitmiyor diyecek. Topluyoruz topluyoruz. Zaten o iş sizin işiniz. Bitecek diye kimse size söz vermedi. Hizmet devamlılıktır. Periyodik olarak yapılır. Bir kere toplayınca o iş bitmez. Onu da söyleyeyim. Elbette bakamayacak hayvanları biz burada maalesef hayatına son vermiyoruz. Acı çektiriyoruz o hayvanlara. Candır falan diyoruz ama yurt dışında böyle yapılmıyor. Doğalgaz projesi belediyenin projesi değil. O büyük hükümetin projesi. Bu proje yerel şekilde düşünülmesi hem doğru hem yanlış. Birazcık fazladan söz verilmiş gibime geliyor. İşte huzur evleri, bakın çocuk parkları, kadınların ürettikleri satabilecek. Sadece kadınlar mı üretecek?
Erkekler de üretebilir. Bunu da ben anlamış değilim. Trafik sorunu vardı Didim'de. Park yerinin sorunu var. Burada bir yerde vardı. Çok katlı park yeri deniliyor. Onu atladım herhalde. Okumuştum. Bunlar iyi şeyler. Engellilerin yürüyebileceği, hareket edebileceği ortamlar yok maalesef. Hem Didim'de yok hem hiçbir yerde yok arkadaşlar. Kaldırımlarda sağlam insan dahi yürüyemez. elli santimlik abartarak söylüyorum. Kaldırım yapmışlar. Ortasında ağaç dikmişler. İnsan dahi geçemez oradan. Bir kişi dahi geçemez. Karşılıklı iki kişiyi bırakın. Bırakın tekerlekli sandalyeyi yürütmeyi orada. İşte bunlar güzel sözler. Güzel sözler veriyorsunuz ama gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler bunlar. Gerçekleştirmek zaten istemiyorsunuz. Bol keseden atıyorsunuz. Oh ne güzel. Bunlar önce bir gerçekleştirebileceğiniz şeyleri veya yapmanız gerekenleri <laughs> yapmaya söz verin ki böyle uçuk projeler yapamayacağınız, daha doğrusu uçuk da değil bunlar da gerçekten gerçekleştirmesi mümkün olmayan şeyleri. Çünkü ortam uygun değil. Bir bisiklet yolu diyor sekiz kilometre diyor. Sen bunu daha geniş niye düşünmüyorsun? Parça parça ufak ufakmış gibi yapılan, söz verilen şeyler bunlar. Sahiller temiz bakımlı olacakmış. Bu zaten bunu söylemeden, söz vermeden yapmanız gerekiyor. Ama maalesef burada güzel bir söz var. Altyapı yol sözümüz değil, zaten işimiz. Zaten bütün saydıklarınız da sizin işiniz olması gerekiyor. Şimdiye kadar yapılamamasını hayret ediyorum. Şimdi ben burada elbette bunlar güzel verilen sözler, projeler, bunlar verilecek. Ama ben başka bir yönüyle gördüğüm eksiklikleri ben burada dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, kimse çevreyle ilgilenmiyor, çöplerin ayrıştırılmasıyla ilgilenmiyor, çöp konteynerlerin temizliğiyle, dezenfektesiyle hiç ilgilenilmiyor. Çöp konteynerler gerçekten pislik yuvaları, bunların yıkanıp temizlenip periyodik olarak dezenfekte edilmesi gerektiğini konuşan yok. Zabıtalar Didim'de ve başka şehirlerde elbette bir nöbetçi askeri devriye arabası gibi dolaşıp moloz dökenlere ceza yazmaya çalışıyorlar. Şimdi sordum ben bunlara. Peki bu moloz dökülüyor, ceza yazıyorsunuz. Peki molozları dökülecek bir yer var mı Didim'de? Nereye dökülüyor? İnsanlar niye buraya yol kenarına döküyor? Yok dediler. E olmayınca insanlar o molozları yesinler mi? Ne yapsınlar? Nereye atsınlar? Yani mış gibi yapılan bir iş var. Molozları dökebilecekleri bir alan göstermesi lazım belediyenin ve o belediyede o çöpleri, o molozları bir şekilde geri dönüştürmesi veya imha etmesi gerekmektedir. Aynı şekilde birçok çöpleri görüyorum. Cam, kağıt vesaire gibi ayrıştırılıyor. Görüntü de öyle ama görüyorum ki çöpçü geliyor, hepsini aynı yere atıp gidiyor arkadaşlar.
Yani sizler mış gibi yapıyoruz. Gönlümüz huzur doluyor bizim, ayrıştırdık zannediyoruz. Çöp sorununa el atmaları lazım. Çöplerin ayrıştırılması, hatta çöpler arkadaşlar bir hazinedir. Bunların değerlendirilmesi lazım. Çıkan plastikler, camlar vesaireler. Bunlar belediyelerin de yapması gereken işler içinde merkez hükümetlerin de yapması gerekiyor sistem kurulması için. Depozitolu geri dönüşüm şişeler için yok ülkemizde veya tutmadı veya mış gibi yapıldı biliyorsunuz. Bununla ne demek istiyorum? Yurt dışına gitsinler, araştırsınlar, bulurlar. Satılan gıdalar zabıtalar tarafından periyodik olarak kontrol edilmiyor. Çünkü bilinen market raflarında bozulmuş gıdaları hala daha bulmak mümkün burada. Bunlar periyodik olarak kontrol edilseler bu gıdaları raflarında tutamazlar. Bu çalışan personel demek ki periyodik olarak hiçbir şey kontrol edilmiyor. Edilse dahi belli başlı şeyler hoş geldin bir çay ısmarlanır. Ülkemizi biliyorsunuz, çavuş ahbap ilişkileri ve yapmış gibi mış gibi yapıyoruz. Çeşmelerden akan su ülkemizin hiçbir yerinde bilmiyorum vardır, istisna vardır ama içilebilir su aktığını ben düşünmüyorum. Altyapısı yüzünden içilebilir hale gelmiyor. Belki içilebilir o su, boruların değişmemesi, bakımının yapılmaması vesaire sebep. Bunlar da belediyenin işi ve ama biz belediyeye içme suyu parası veriyoruz. Kullandığımız suyun parasını saate gelip takıyorlar. Biz kullanıyoruz. İçmiyoruz suyu. Çamaşırda bile kullanmamız sakıncalı. Çünkü çamaşır makinesini bozacak kalitede sular, kireçli sular akıyor böyle yerlerde. Bazılarınız diyebilir ki suyu bulduğuna razı gel. O ayrı bir konu. Sen benden para, hizmet karşılığında para alıyorsan ben o suyu içebilmeliyim. Su filtresi satan firmalara sizler alan açmamalısınız. Çeşmelerden akan suyun kalitesiyle ilgilenen yok. Temel hizmettir bunlar. Şehir merkezlerinde park yeri sıkıntısı var. Her yer bina ve zina dolu. Zina benim eklemem, o konuyla alakası değil. Park yerleri sıkıntısı var ve özel park yerleri bu boşluğu dolduruyorlar biliyorsunuz. Bina ruhsatları verilirken park yerlerinin yeterli derecede istenmemesi, üç tane göstermelik yapılıyor, elli tane konut yapılıyor oraya. Sözün gelişi maalesef ruhsatlar verilirken şöyle baktım zaten adayların hepsi de inşaatla ilgili kişiler. Bunların neden seçilmek istediğini sizler tahmin edebiliyorsunuz. Ambulans, itfaiye yollarının yerleşim yerlerinde, sitelerinde düşünülmemesi, düşünülse de uygulanmaması, ambulansların sitelere girmeleri veya polisin veya itfaiyenin mümkün değil. Ya sokaklar dar Ya demir kapılarla kilitlenmiş, zincirlerle bağlanmış vesaire vesaire. Bunları denetleyen yok. Park yeri olarak ayrılan yerler yeşil alan olarak kullanılmakta. İnsanlar arabalarını oraya buraya park etmekteler. Böyle bir yerel seçim ve sözlerin uçuştuğu bir dönemdeyiz. Değişen hiçbir şey olmayacak. Bundan adım kadar eminim. Birkaç göstermelik proje yapacaklar. Onu da üç liraya mal ettikleri projeyi bin üç lira yazacaklar. Bunda hepimiz herhalde hemfikirizdir. İstanbul veya muhalefet partisi daha kötü kültür etkinliklerinde yok ediyor o paraları. Bazıları bari bin üç liraya mal edilen şeyi, daha doğrusu üç liraya mal edilen şeyi bin lira daha ilave ediyor. bin lirasını alıyor. üç liralık bir proje veya bir eser kalıyor ama diğerleri bütün olanı bin üç lirayı yok ediyorlar arkadaşlar. Aralarındaki fark o. Neyse, yerel seçimlerde sözler veriliyor. Ben oy vermeyi düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Kesinlikle oy vermeyi düşünmüyorum. Hiçbirisi de beni temsil etmiyor. Zaten verilen sözler uçuk sözler. Güzel güzel projeler çizmişler. Zaten encümen oldukları için, daha doğrusu inşaatla alakalı oldukları için güzel maketler üzerinde güzel programlarla projeler çizmişler. Kağıt üzerinde mükemmel görünüyor. Ama nerede, nasıl gerçekleştireceklerini veya gerçekleştirebileceklerini düşünüyorsunuz. Ortam müsait değil. Kağıt üzerinde her şey mükemmel. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu seçimlerde oy kullanmıyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.